Herkese merhaba. Bugün orijinal kalıplarımızı ikiye ayırma, kalıpları kesme işlemleri yapacağız. Kalıplar bölümüne geliyorum. Çizgiden kes seçeneğimiz var. Kalıbı iç çizgiden kes diyerek kalıbımızın içindeki iç çizgiye bir kere tıklayarak kalıbımızı ayırabiliriz. Burada orijinal kalıbımı ikiye böleceğim için ilk kalıbımın dikiş payını soruyor. 2 santim diyeceğim. Tamam diyeceğim. Diğer ayırdığım kalıbı da soruyor. 2 santim dedikten sonra tamam diyorum. Daha sonra kalıplarım ayrılmış bir şekilde geliyor. 2 santim dikiş payımı vermiş. Kalıbımda iç çizgi yoksa çizgiden kesin altına kalıbı kes seçeneğini seçiyorum. Daha sonra istediğim şekli vererek ben kendim bir şekil oluşturup bırakıyorum. Daha sonra bunda da aynı dikiş işlemlerini soruyor. Bunda dikiş istemiyorum, 0 dedim. Diğer ayırdığım kalıba da 0 dedikten sonra fonksiyondan çıkıyorum. Orijinal kalıbımı istediğim şekilde ayırmış oluyorum. Bu işlemlerimiz de bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.